Emre'nin bıraktığı noktadan devam edelim. Türk Hava Kuvvetleri'nin kahraman neferleri vatan aşkıyla gece gündüz görevlerinin başında. Ramazan Bayramını da elleri tetikte vatan nöbetinde geçiriyorlar. İstanbul Şile'deki Hava Uçaksavar Er Eğitim Merkez Komutanlığı bayramda kapılarını T R T Haber'e açtı. İrem Çöteli'nin haberini Faruk Ölge'nin görüntüleriyle getiriyoruz ekranlarınıza şimdi.
Kimi sevdiklerinden uzakta ilk bayramını geçiriyor, kimi ise kaç bayramı ailesinden ayrı geçirdiğini bile hatırlamıyor. Ancak içlerindeki vatan sevgisi ailelerinden ayrı olsalar da bayram coşkusunu yaşamalarını sağlıyor. Onlar Türk Hava Kuvvetleri'nin gökyüzü muhafızları.
Hava kuvvetlerimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kartallarıdır. Ülkemizde sizlerin kanatları altında milletimiz güvenle ve coşkuyla bayramı kutlamaktadır. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizin rahmet ve minnetle anıyorum. Sizlerin ve ailelerinizin Ramazan Bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar.
Şile Hava Uçaksavar Er Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda görevli Mehmetçik, Ramazan Bayramı'nı silah arkadaşlarıyla karşılıyor. Türk hava sahasının koruyucuları vatan savunmasındaki görevlerini bayramda da aynı hassasiyetle yerine getiriyor.
Bizler Türk sancağının şanını canımızdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımızı feda eyleyeceğimize and içtik. Öncelikle şehit ve gazilerimizin ailelerinin, ailemin ve tüm Türk toplumunun Ramazan bayramı kutlu olsun. Rahat olsunlar. Biz görevimizin başındayız.
Gökyüzü muhafızları Şile Hava Uçaksavar Er Eğitim Merkez Komutanlığı'nda temel eğitimini alıyor. Görevini başarıyla yürüten uçaksavarcılar tehditleri elleri tetikte bekliyor.
Birliğimiz bünyesinde bulunan uluslararası atış alanında yıl boyunca icra edilen yurt içi ve yurt dışından gelen unsurların hava savunma silah sistemleri, test ve eğitim atışları ile subay astsubay temel eğitim sonu atışlarına ev sahipliği yapılmaktadır.
Aileler çocuklarının icra ettiği kutsal vazifenin haklı gururunu yaşıyor. Komutanlarına emanet ettiği yavrularını dualarla bekliyor.
Bu bayramda sizlerden ayrıyız ama vatani görevimi icra ettiğim silah arkadaşlarımlayım. Burada komutanlarımız bizimle, eksiğimiz yok, moralimiz yüksek.
Senin arkadaşların, komutanların, hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Teşekkürler baba.
Allah ayağınıza taş değdirmesin oğlum.
Gökyüzünün yılmaz bekçileri nöbetlerini bayramda da sürdürmeye devam ediyor.